Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murat'la e, kapışacağız. Birebir atacağız. Evet, ödül avı oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Murat da burada.
Hemen B C seçtim.
Ödül avı oynayacağız. Ben Brock seçtim.
Hemen hazır verdik.
Hemen başlıyoruz. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like butonuna basın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Evet. Gel. Gel buraya. Neredesin? Gel buraya. Hayır.
Alacağım arkadaşları bunu açıp.
Sen öyle san.
Hayır lan, ateş etmiyor.
Abi bu ne? Brock canını doldur hemen. Yes.
Aa!
Yes. Yes. Yes.
Evet arkadaşlar alacağız.
Neredesin? Gel buraya.
Gel lan. Lan.
Hayır.
Lan.
Aksesuarım boşa gitti.
Lan. Lan. Aa, abi.
Yes, yes, yes.
Nasıl çıktı ya?
Taret koymuş oraya. Taret koymuş oraya. Aa, öldüm lan tareti.
Oha. Ona da ölmezsin kanki.
Abi bu tareti niye ölüp duruyorum ben ya? Aa!
Lan lan lan. Abi.
<laughs>
Ultisini öldüm ya. Bu ne? Arkadaşlar.
Jess'in ay Jess'in taretine çok ayar oluyorum arkadaşlar. Hiçbiri de mi olmaz ya?
Aa, internet çekmiyor. Hayır. Lan abi.
Oh be.
Canım, ikimizin de canı azdı ya. Abi şansı görüyorsunuz arkadaşlar.
Oh. Ne şansı kardeşim, yetenek yetenek.
Kaçma lan. Gel lan buraya.
Gel.
Gel.
Hop Erenköy.
Gelsene oğlum.
Gel hadi.
Lan gel.
Lan gel.
Gel.
Gel oğlum. Gel oğlum babana. Babana gel. Hmm.
Abi.
<laughs>
Bekle lan daha oğlum, üstümüzde bir sürü şey var.
Evet arkadaşlar, dört olan kazanıyor.
Aynen.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Karakter değiştiriyoruz şimdi.
Aynen.
Yakın menzil alalım bence.
Aynen. Ben
Ben Rose aldım.
El Primo. Evet, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar maçımız başlıyor.
bir sıfır şu anda.
Hemen şöyle arkadaşlar inşallah alacağız adamları. Saat kaç bu arada lan? Gel. Abi yiyeceğim.
Gel kardeşim.
Gel. Hayır hayır.
Gelir misin buraya?
Aa. Kanka sonraki el ben seçeyim El Primo'yu. Kardeşim iyi El Primo.
Tamam kardeş.
Gel be. Sana sana. Abi.
Gel buraya gel.
Abi Rosa çok kötü ya. Arkadaşlar vallahi canı azalıyor ama. Gel. Abi. Gel gel. Kaçma lan, niye kaçıyorsun?
Kim kaçıyor? Kim kaçıyor ha? Söyler misin?
Aa canına bak. Lan düştüm. Arkadaşlar. Abi canına bak ama sen ya. Böyle bir şey yok. Aa yanıma nereye geldin lan? Başka bir yere bakıyordum.
Yes. Gel lan gel sen gel.
Ya vuracağım.
Allah'ım mesela etkisiz diyor lan. Gel buraya ya.
Aldım arkadaşlar.
El Primo is here. Primo Punch!
Lan. Hayır.
Sal beni bir ya. Ya beni bir sal ya.
Ay. Oha cana bak kanka. Oğlum. Abo. Lan. Hayırdır? Oğlum hayırdır lan sen?
Ha, ben yirmi saniye.
Ay.
Yes.
Ay cana bak cana.
Canım yirmi.
Et.
Siz
Oha.
yirmi canım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Yes. Yes.
Evet arkadaşlar çıkalım.
iki sıfır arkadaşlar.
Hemen sonraki şeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Murat ağladı. Dedi ki ben El Primo seçeceğim.
Ya yürü git.
Rosa'yla da yeneriz.
Ne yapması kardeşim?
Rosa'yla da yeneriz abi.
Tamam abi sıkıntı yok ya. Arkadaşlar her türlü alacağım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Alırsın abi.
Her türlü alacağım. Abi. Aa!
Yeah!
Abi uzak menzil gibi ya. Bu ne?
Ağlamayalım.
Ağlamayız kardeşim. Gel lan.
Botany for the win!
Gel. Gel gel.
Blimey
Gelsene lan.
Gel sen aa. Çok kötü oldu bu.
Gelsene be.
Pedal to the metal!
Gel lan. Gel.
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 Gel. Gel. Neredesin?
Don't bother.
Vay be süper güç ha. Abi.
Hayır. El Primo ya.
Time to take care of the weeds.
Gel dayı gel.
Ben alacağım lan bu sefer.
Gel lan. Ne alıyorsun oğlum hayırdır? Hayırdır lan? Lan. Hayırdır lan?
Time to take care of the weeds.
Evet ultim dolmak üzere. Bir bassam öldüm. Kaçsam mı ki?
Hayır. Aldım. Aldım.
Aa! Abi böyle bir şey yok.
Ama hala yenemiyorum.
Gel lan buraya.
Gel sen buraya şimdi. Hayır.
Leave me alone.
Vur ya vur. Ya niye vuramıyorum? Canım az.
Aa! Arkadaşlar yani
Hello, hello, hello.
önce şey yapan kazanamazmış derler.
You're having a laugh.
Bunu da alacağım. Hayır.
Ya hayır ya.
Aa, yes be.
Kardeşim istersen oyunu bırak.
Like my name, Botany's my game.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kısa bir uyarı oldu. Ben yine Rosa seçiyorum. Bu sefer seni alacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bunu ben alırsam bitiyor.
Botany for the win.
Ben alırsam bitiyor yani.
Gel bakayım kardeş.
Dört tur olacak toplamda. Murat alırsa uzatmaya gideceğiz. Hayır ya. Ben alırsam bitmiş oluyor.
Evet arkadaşlar gel bakayım.
Gel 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 sen gel sen gel.
Abi. Lan. Abi ulti.
Ah yes.
Ulti Roza'nın ultisinin arkadaşlar can azalmıyor.
Hayır şimdi. Evet sen ne yapabileceksin şimdi?
Üstüne atlayacaktım, atlayamadım. Lan.
Lanet.
Hayır.
seksen canım var.
Gel. Gel. Bak hatta.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bir dakikamız var.
Time to take care of the weeds.
Gel. Lan. Lan.
Oh, bother.
Lan. Lan.
Yes!
Abi böyle bir şey yok.
Sadece odaklanacaksın.
I rose to the occasion.
Budur. İnternet yok, internet yok, internet yok.
Benimki de yok.
Oh, bother.
Aa gel. Hayır. Hayır. Abi hayır.
Hayır bas ulti.
Abi ulti basmıyor basmıyor.
Ve ve ve.
Ya abi. Bekle ultim var, geliyor musun? Gel lan. Lan.
Gel. Gel bakayım. Gel babana gel.
Ya yo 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 yo.
Babana gel babana. Babana.
Arkadaşlar kazandı ya.
Evet.
Of. Abi.
Leave me alone.
Git ya.
Abi canlı. Arkadaşlar ama canlı gördünüz abi ya. Abi canlı gördüm. Ben bıraktım abi oynamayı. Bu ne ya?
Yeba. Bugünün kazananı ben oluyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.